Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. Hastalığı sen Rabbı def eyleyiver ya Rabbi. Ya Rabbi hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan e, virüsle ilgili olarak Avrupa'da ve ülkemizde de tehdit altına almış olduğundan özellikle vatandaşlarımızın yoğun yaşam merkezleri olan terminaller, pazar yerleri ve yoğun olarak e, alışveriş yaptıkları alanlarda Karabük Belediyesi olarak gerekli tedbirlerin alınması, vatandaşlarımızın bilinçlendirilmesi ve bilgi insertlarının dağıtılması ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda tabii ki biz belediye olarak üzerimize düşen şeyleri yapmaya çalışıyoruz ama vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı ve gerekli hassasiyeti göstermeleri gerekiyor. Bugün pazarımızı sabahtan dezenfekte ettik. Ee, esnaf arkadaşlarımıza bilgi insertlerini, bilgi afişlerimizi dağıttık. Ee, dolayısıyla eldiven ve maske dağıtımı ile ilgili de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bunların yanı sıra vatandaşlarımızın ve satışa mallarını getiren esnafımızın özellikle aradaki mesafeyi korumaları gerekmekte olup tedbirlerin alınması gerekmektedir. Aynı zamanda pazarımızın da daha sağlıklı ve hijyen olarak devam edebilmesi için bu çalışmalarımızın gerek oda başkanlığımız olsun, gerek belediyemiz olsun, gerek de esnaf arkadaşlarımızla koordineli bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Netice itibariyle de Sayın Belediye Başkanımız Rafet Vergili Beyefendi'nin söylemiş olduğu gibi bu virüsü hep birlikte durduracağız. Ancak hep birlikte uygun bir şekilde gerekli tedbirleri alır, Gerekli e, tedbirleri aldığımız gibi gerekli hassasiyeti gösterirsek hep birlikte durduracağımız e, ve sağlıklı bir yaşam ortamına kavuşabileceğimiz bir ortam ortaya çıkartabilmek için hep birlikte durdurabiliriz diyoruz. Vatandaşlarımızı da duyarlı olmaya çağırıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bugün dünyayı sarmış bu hastalıktan korunmamız gerektiğini bilmiyorduk, bilemiyorduk. Bugün hep beraber bu hastalığı öğrendik. Ve bugün gerçekten korunmamız lazım. İşte sabahleyin Allah razı olsun belediyemizden dezenfekte yaptırdık pazarımızı, eldivenlerimizi, maskelerimizi esnafımıza dağıtarak bugüne kadar bizim pazarlarımızda ürünleri seçmek serbestti. Bugün buradan şunu söyleyeyim, tüm Karabük halkına söylüyorum. Bugün itinayla esnafından istesinler. Kendileri veya eldiven takarak alışverişlerini yapsınlar. Ben inşallah en kısa sürede bu musibetten kurtaracağımıza inanıyorum. Ama hep beraber güçlü bir şekilde bu olaya destek vererek, kendimizi korumak için değil, karşımızdakini korumak için. Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize. Allah esnafımıza hayırlı işler versin. Hayırlı cumalar diliyorum. Eldivenlerinizi takın. Eldivenlerinizi takın arkadaşlar.